Astım, solunum yollarında geçici nefes darlığıyla seyreden kronik bir havayolu hastalığıdır. Astım hastalığı toplum tarafından özellikle nefes darlığı, göğüste hızıltı, hışıltıyla seyreden insanlarda görülebilir. Bu şikayetleri olan insanlarda astım düşünülebilir. Bu noktada göğüs hastalıkları uzmanlarına başvurması lazım. Özellikle ailesinde astım hikayesi olan, alerjisi olan, sigara içicilerinde bu noktada nefes darlığı, göğüste hızıltı ve hışıltı şikayetleri de varsa bundan şüphelenmek lazım. Astımda en çok dikkat etmemiz gereken şeylerden birisi alerji. Özellikle de bahar aylarında, işte yaza geçeceğiz önümüzdeki aylarda. Burada alerjik durumlar artabilir. Özellikle polenler, çiçekler, tozlaşmaların fazla olduğu dönemlerden dolayı bu noktada astım hastaların şikayetleri artabilir. Özellikle de alerjik rinit eşlik edebilir. Bu noktada da burun tıkanıklığı, hapşırık, geniz akıntısı, burunda tıkanıklık hissi eşlik edebilir. Astımda en çok dikkat etmemiz gereken risk faktörleri var. Bunlardan başında sigara gelmektedir. Sigara özellikle akciğer ve solunum yolları başta olmak üzere bütün solunum yolu hastalıklarını arttırır. Sigara bütün vücudumuzun bütün sistemleri için zaten risk faktörüdür. Astımla karışan özellikle de KOAH dediğimiz kronik havayolu obstrüksiyonuyla seyreden ve ilerleyici olan akciğer hastalığından ayırt etmek lazım. Bunu nasıl ayırt ediyoruz? Özellikle de solunum testiyle ayırt ediyoruz. İkisinde de sigara olabilir, olmayabilir ama özellikle KOAH'ta sigara çok büyük bir risk faktörüdür. Güncel bir mevzu olarak özellikle korona pandemisinin yaşandığı bu süreçte koronanın da en fazla öksürük, nefes darlığı, göğüste sıkışma hissi ve ateş şikayetleri olması noktasında özellikle ateş dışındaki diğer şikayetlerin de astım hastalarında solunum yolu hastalığı, kronik solunum yolu hastalığı olanlarda da görüldüğü için bu noktada göğüs hastalıkları hekimi tarafından iyi bir şikayetini dinlemek, test ve takiplerinden sonra zaten ayırt edebilir. Korona hastalıkları özellikle korona Pandemisi sürecinde astım ve KOAH hastalıklarında ekstra risk artışı var. Özellikle solunum yolları hastalıklarında şikayetlerde artış, nefes darlığında artış, göğüste sıkışma hissi artabilir. Bu süreçte astım veya KOAH veya diğer solunum yolları kronik hastalıkları olan hastalarımız için şunu tavsiye edebiliriz. Eğer böyle bir şikayetiniz varsa öksürük, göğüste sıkışma, nefes darlığı, balgam gibi zaman kaybetmeden maskelerimizi takarak hastanelere başvurabiliriz. Göğüs hastalıkları uzmanı veya ilgili klinik doktorlarına başvurabilir. Toplumda kafa karışıklığına sebep olan sigara var. İşte korona virüste sigara içimi nedir? Riski artırır mı artırmaz mı? Yapılan araştırmalar tansiyon gibi sigaranın da aslında koronaya yakalanma riskini arttırdığını ve şikayetlerin ağır geçtiğini bize gösteriyor. Özellikle 14 kat daha fazla koronaya yakalanma riskini arttırıyor. Kesinlikle sigara solunum yollarının, tüm hücrelerimizin en büyük düşmanıdır. Sigarayla sağlık bir arada olmaz diyoruz. Sonuçlara bakalım.